Bosna Hersek'in ve Türkiye'nin kadim dostluğunun yeni nesillerle daha da güçleneceğine, ortak projeler ve kalıcı işbirlikleriyle gelecek yıllara taşınacağına yürekten inanıyorum. Bugün burada Sayın Bakanlarımız Naida Hota Muminović ve Ahmet Ömerović'in önderliğinde şekillenen eğitim politikalarının, Uluslararası Saraybosna Üniversitesi Rektörü Sayın Ahmet Yıldırım'ın ortaya koymuş olduğu akademik vizyon, özverili gayretlerinin ve Saraybosna Büyükelçimiz Sadık Babür Girgin'in destek ve rehberliğinin son derece önemli olduğu ve bizim için çok kıymetli olduğu açıktır. Lokal partnerlerimizden biri olan Sayın Amina Selmanoviç ve diğer katılımcıların katkılarına takdirlerimizi ve teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Altı atölyenin hayata geçirilmesi sürecinde ortaya koyduğu vizyon, rehberlik, özverili destekleriyle bizleri yüreklendiren Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanı Sayın Yusuf Tekin'e ve Tercihim Türkçe Kardeş Okulu Projesi'nin kuruluşundan bu yana destek ve katkılarını sürdürerek bugünlere gelmesine büyük emek veren Sayın Bakan Yardımcımız Ömer Faruk Yelkenci'ye en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Katkılarını esirgemeyen değerli çalışma arkadaşlarım Bakırköy, Beşiktaş, Esenyurt ve Kartal İlçe Milli Eğitim Müdürlüklerine de teşekkür ediyorum. Düşünce, Bilim ve Teknoloji Atölyelerinin kuruluşunun Bosna Hersek ve Türkiye arasındaki uzun vadeli dostluk ve işbirliğine hizmet etmesini, gençlerimize yeni ufuklar ve heyecan verici fırsatlar sunmasını diliyor. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Hayırlı olsun.
Neka bude sretno.